Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün size GeoGebra'da üçgende yükseklikleri çizme görevini nasıl yapacağınızı anlatacağım. Öncelikle size verdiğimiz linki açtığınız zaman karşınıza şu şekilde bir ekran gelecek. Buraya adınızı yazıp kayıt olmadan devam et diyeceksiniz. Şuraya adınızı ve sınıfınızı da yazmanız lazım tabii ki. Mesela ben Murat 6A yazıp kaydolmadan devam et diyorum. Karşınıza 3 tane görev çıkacak. Dar açılı üçgende yükseklik çizimi, dik açılı üçgende yükseklik çizimi ve geniş açılı üçgende yükseklik çizimi. Şimdi ilkiyle başlayalım. Dar açılı üçgende yükseklik çizimi yaparken yukarıdaki menüleri kullanacağız tabii ki. Şimdi yükseklik çizmek için benim şuradaki dik doğruya ihtiyacım var. Menüden dik doğruyu seçiyorum. Dik doğruyu seçtikten sonra bir nokta ve bir doğru parçası seçmem lazım. Ben burada önce A köşesine, sonra BC kenarın üzerine tıkladığım zaman gördüğünüz gibi dik bir doğru oluştu. Fakat yüksekliği çizmem için, yani daha doğrusu daha güzel göstermek için bunu bu üçgenin BC kenarıyla sınırlandırmam lazım. Bunun için ben önce bu BC kenarı ile bu çizdiğim doğruyu kesiştirmem lazım. O şuraya bir nokta koymam lazım yani. Ama bu kendi kafama göre değil tabii ki, geogebra programı koyacak bunu. Nasıl yapacağım? Yine yukarıdaki menülerden bakın, şuna tıkladığım zaman nokta kesiştir var. Kesiştire tıklıyorum. Sonra BC kenarını seçiyorum. Sonra çizdiğim doğruyu seçiyorum. Bakın bir D noktası oluştu. Daha sonra bu çizdiğim doğruyu kaldırmam lazım. Bakın şu uzunca bir doğru var ya, onu kaldırmam lazım. Sağ tıklıyorum. Nesneyi göster, tikli. Bunu tıkladığım zaman artık doğru görünmüyor. Bu sefer de AD'yi birleştirmem lazım. Bunu nasıl yapacağım? Yine kendim çizmiyorum. Şuradaki menülerden doğru parçasını seçtiğim zaman iki noktaya tıklarsam bir doğru parçası oluşur. Dolayısıyla A'ya ve D'ye tıkladığım zaman bakın BC kenarına ait yükseklik çizilmiş oldu. Aynı şekilde AB kenarına ait yüksekliği çizelim şimdi. Nereden çıkacak? C köşesinden çıkacak. O zaman C köşesinden AB kenarına dik bir doğru çizmem lazım. Nasıl yapıyorduk? Şuradaki menüden seçtim. Dik doğruyu seçiyorum. C noktasına tıkladım. Geldim AB noktası, AB kenarının herhangi bir yerine tıkladığım zaman bir dik doğru çizildi. Ne yapacaktım? AB doğru parçası ile AB kenarı ile bu doğruyu kesiştirmem lazım. Kesiştirelim. Nasıl kesiştireceğiz? Şuradan kesiştire dokunuyorum.
Doğruya dokundum. AB kenarına dokundum ve E noktası oluştu. Şimdi bu doğruyu kaldırmam lazım. Sağa tıklıyorum. Nesneyi gösterdi. Seçmiyorum. Yani tik işaretini kaldırdım ve kalktı. Şimdi doğru parçasını seçtim. E'yi ve C'yi seçtiğim zaman AB kenarına ait yüksekliği çizmiş oldum. Ne kaldı? AC kenarına ait yükseklik kaldı. Yine bunu da aynı şekilde yapıyorum. Öncelikle dik doğruyu seçiyorum. Noktayı seçtim, doğruyu seçtim, oluştu. Sonra bu doğru parçası ve doğruyu kesiştirmem lazım. Kesiştir diyorum. Buna tıkladım. Buna tıkladım. Bunlar F noktasında kesişti. Bu doğruyu benim kaldırmam lazım. Daha sonra da burada bir doğru parçası oluşturmam gerekiyor. Şimdi bu açıların 90 derece olduğunu da gösterebiliriz. Nasıl gösterebiliriz? Şu yukarıdaki menüden gördüğünüz gibi şuna açıyı göstere tıklıyorum. Şimdi bundan sonrası önemli. Hep saat yönündeki noktaları seçmem lazım. Yani şunu kastediyorum. Diyelim ki ben buradaki şu açıyı göstermek istiyorsam saat yönünde A, D, B'yi seçmem lazım. Bakın 90 derece oldu. Peki E'yi göstermek için ne yapacağım? C'yi tıklıyorum, E'yi tıklıyorum, A'ya tıklıyorum. 90 derece oldu. Buradaki harflere takılmayın. Alfa, beta ya da gamma, teta çıkar. Bunlar Yunan alfabesindeki harfler. Çok kritik değil. F'deki açıyı göstermek istiyorsam B'ye tıklıyorum, F'ye tıklıyorum ve C'ye tıklıyorum. Gördüğünüz üzere ABC üçgeninin yüksekliklerini çizmiş olduk. Sizden de bu şekilde yapmanızı bekliyoruz. Şimdi aşağıdaki Şimdi de ABC dik üçgenine ait yükseklikleri çizmeye çalışalım. Yine aynı şekilde AC kenarına ait yüksekliği B köşesinden çıkarmam lazım. O zaman dik doğru aracını seçiyorum. B noktasını seçiyorum. AC kenarının herhangi bir yerine dokunuyorum ve dik doğru çizilmiş oluyor. Şimdi bu AC kenarı ve doğruyu kesiştirmem lazım. Şuradaki kesiştir aracına dokundum. Kenara dokunuyorum. Doğruya dokunuyorum ve bunlar kesişmiş oldu. Şimdi bu doğruyu kaldırmam lazım. Seçemedim. Şu şekilde nesneyi gösterden kaldırdım. Şimdi iki tane doğru nokta olduğu için bunları birleştirmem lazım. B ile D'yi birleştirdim ve BD doğru parçası AC kenarına ait yükseklik oldu.
Şimdi BC kenarına ait yüksekliği çizelim. Ama burada bir gariplik var. Şöyle ki, şimdi biz ne yapacağız? BC'ye ait yüksekliği A köşesinden çıkarmam lazım. Ne yapmıştım? Dik doğru aracını seçtim. Noktayı seçtim. BC kenarını seçtiğim zaman aslında B köşesi, aslında buradan bir B noktası zaten vardı. Yani biz ne yapıyorduk? Doğru çizdik ve kenarla kesiştiriyorduk ya. Zaten burası kesişmiş durumda. Tekrar bir nokta belirlemeye gerek yok. Dolayısıyla aslında BC kenarına ait yükseklik AB kenarı olmuş oldu. Yani bunu kaldırsak da, şunu kaldıralım isterseniz. Bakın şunu doğruyu kaldırdığım zaman aslında AB kenarı BC kenarına ait yükseklik oldu. Peki aynı şeyi AB kenarına ait yüksekliği çizmeye çalışalım. Nereden çıkaracağız yüksekliği? Biz yüksekliği C köşesinden çıkarmam lazım. C'ye dokundum. AB kenarına dokunduğum zaman gördüğünüz üzere bu doğru ile AB kenarı kesişmiş oldu. Dolayısıyla B köşesinde B noktasına ekstradan bir nokta koymaya gerek yok. Nasıl yorumlamam lazım bunu? O zaman AB kenarına ait yükseklik zaten BC doğru parçası olması gerekiyor. Kaldıralım bu doğruyu buradan. Şimdi şuradaki D açısını göstermeye çalışalım. Nasıl gösteriyorduk? Açı menüsünden bu kısmı seçtim. Saat yönünde B, D ve C'yi seçtiğim zaman 90 derece oldu. Dediğim gibi şu beta'nın çok bir önemi yok. Burada önemli olan 90 derece olduğunu görebilmek. Şimdi gelelim geniş açılı üçgene. Şöyle üçgenimizi biraz ortaya alalım. Öncelikle AC kenarına ait yüksekliği çizmek istiyorum. Nereden çıkacak? B köşesinden çıkması lazım. Dik doğruyu seçiyorum. B'ye dokundum. AC kenarına dokundum ve AC kenarı ile bir doğru dik kesişmiş oldu. Bu noktaya gösterelim şimdi. Şuradan kesiştiri seçiyorum. Kenarı seçtim. Doğruyu seçtim ve D noktası ortaya çıktı. Ne yapacağım? Bu doğruyu buradan kaldırmam lazım. Kaldırdım. Şimdi B ile D'yi birleştirmem lazım. Birleştiriyorum. B ile D'yi birleştirdim ve artık dik çizmiş olduk. Şimdi bundan sonrası nasıl olacak? Şöyle. Şimdi AB kenarına ait yüksekliği çizmeye çalışalım. AB kenarına ait yüksekliği çizerken yüksekliği C köşesinden çıkarmam lazım. Peki Seçelim o zaman. Dik doğru diyorum. C köşesini seçtim. AB kenarını seçtim ve bu şekilde bir doğru oldu. Şimdi benim hatırlayın önce ne yaptık? Kenarla bu doğruyu kesiştirmem lazım. Ama nasıl olacak? Şimdi şöyle yapabilir miyim? Kesiştiri seçsem bunu ve bunu seçsem herhangi bir şey olacak mı? Olmayacak. Çünkü kesişiyor görünmüyor. O zaman benim AB'yi uzatmam lazım. Nasıl uzatacağız? Şu doğru aracını seçip A'yı ve B'yi seçtiğim zaman bir doğru çizilmiş oldu ve bakın ikisi burada kesişmiş oldu. Şimdi o zaman bu noktayı belirlemem lazım. Nasıl? Kesiştir diyorum. İki doğruyu seçiyorum ve F noktasında bunlar kesişmiş oldular. Peki şimdi kafanız karışmaması açısından şu doğruyu kaldıralım. Şunu kaldıralım. Şimdi benim CF'yi çizmem lazım. Çiziyorum. Nasıl çizeceğim? Doğru parçasından çizeceğim. C'yi ve F'yi çizmiş olduk. Dilerseniz A ve B'yi uzatıp da yapabilirsiniz. Hatta yapalım. Ne yapacağız? Buraya bir çizgi çekmem lazım. Ama şöyle yapalım. Doğru parçası. B'yi ve F'yi seçtim. Şimdi bu BF aslında üçgene ait olmadığı için dilerseniz bunu görünümüyle oynayabiliriz. Şurada BF'yi seçip sağ tıkladığımda ayarlar var. Burada bunun nasıl görünmek istediğinizi seçebilirsiniz. Nasıl görünmesini istiyorsanız işte noktalı olabilir, daha noktalar sık olabilir, renkli olabilir. Mesela ben bunu seçtiğim zaman bu şekilde bir görüntü oldu. Şurayı şuradan kapatabiliriz. Peki, şimdi bu şekilde. Yani bu CF doğru parçası AB'ye ait yükseklik oldu. Şimdi AC'yi çizdim. AC'ye ait yüksekliği çizdim. AB'ye ait yüksekliği çizdim. Şimdi BC'ye ait yüksekliği çizeceğim. Nereden çıkacak? A köşesinden çıkması lazım. Dik doğruyu seçiyorum. A'yı seçtim. BC'yi seçtim ve bu şekilde oldu. Şimdi aslında benim BC kenarı ile bu doğruyu kesiştirmem lazım ama BC kenarın uzantısını ihtiyacım var. Doğruyu seçiyorum. B'yi ve C'yi seçtiğim zaman bir tane doğru çizilmiş oldu. Bu iki doğruyu kesiştiriyorum. Şöyle bu doğruyu ve bu doğruyu seçtiğim zaman bunlar kesişmiş oldu. Şimdi doğruları kaldıracağım. Bunu seçtim. Kaldır diyorum. Bunu seçtim. Kaldır diyorum. Sonra benim yüksekliğe ihtiyacım var. Şöyle ki şunu çizdik. Yine bunu, yani şu G ile B'yi birleştirebilirsiniz. Nasıl?
Doğru parçasını seçiyorum. G'yi ve B'yi seçtim. Fakat üçgenin dışına taştığı için dilerseniz bunun görünümünü birazcık değiştirelim. Renk diyorum. Renk değil pardon, stil diyorum. Buradan şu şekilde bir görünüm işimi görecektir. Baktığımız zaman şu kendine gelsin bir. Evet. Bu şekilde. Bakalım 90 derece mi? Açı diyorum. Saat yönünün tersine seçtim 90 derece. Seçtim 90 derece. Saat yönünün tersine C, G, A seçtim 90 derece. Üçgenin ABC olduğunu ve geniş açılı üçgende yüksekliklerin aslında dışarıya da taşıyabileceğini görmüş olmanız gerek. Bu çalışma bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar diliyorum.